Hazır meditasyon için. Şöyle ki arkadaşlar, isteyen arkadaşlarımız şey yapabilir. Yatabilir, böyle bir yere uzanabilir. İsteyenler dik otursun ama diller damağa tam dokunmasın. Şöyle şey de kalsın, damağa vuracak gibi. Ve mümkünse de hafif karın bölgeni, anüsü hafif böyle sıkarak vücudu enerjiyi tepenizden çekmeye hissedin. Dik mesela ben burada dik duruyorum. Tepemden bembeyaz bir enerjinin kafamın içini doldurduğunu, nerelerim ağrıyorsa oralara şimşekler vurduğunu ve vücudumun tamamen şifalandığını hayal ediyorum. Bu arada zaten Fatma Hocam size belli telkinler vererek sizi yönlendirmiş olacak. Evet, bu durum böyle. Evet. Şimdi başka da sorusu olan varsa alayım. Bakayım chat'e ne yazmışsınız? Chat'e ilk kez katılan sıkıntı yok, anlattık. Katıldığın kez şu an hangi ildesin? Şu andaki o önemli değil arkadaşlar. Kampımız Ankara'da olacağım. Kamp olduğu zaman. Ben her an her yer. Şu an her yerde. Şu an belki Almanya'dayım. Şu an Fransa'dayım. Şu an Amerika'dayım. Yasemin Hoca'nın evindeyim. Şu an işte Muğla'dayım, Fatma Hoca'nın evi. Şu an İzmir neresi, İstanbul'dayım, Bilgin Ayşe'nin evindeyim. Şu an Mersin'de Yasemin Hocam'ın evindeyim. Şu an Ankara'da Nurşen Hanım'ın evindeyim. Türkan abla sen nereden katılıyorsun? Afyon mu?
Ankara'dan katılıyorum.
Ankara'da Türkan ablanın evindeyim. Yani onun için bizim için zaman çok önemli. Berrin abla yine Ankara'da, onun evindeyim. Zaman önemli değil. Önemli olan arkadaşlar anda olmamız. Evet. Herkes şimdi arkasına yaslansın arkadaşlar. Ben sesleri kapatacağım. Fatma Hocam sen sesleri kapattıktan sonra aç. Bugün kısa bir meditasyon olacak ama etkisi müthiş olacak arkadaşlar. Etkisi müthiş olacak. Onun için niyetlenin. Neye niyetlendiyseniz ona niyetlenin arkadaşlar. Şifaya niyetlenin, bolluğa niyetlenin, berekete niyetlenin. Ve inşallah yarın da meditasyondan önce duygu düşüncelerinizi almış olacağım. Fatma Hocam sesinizi açın ve başlayın.
İyi akşamlar. Rahat bir yerde oturun. İsterseniz yatın. Sonra uykuya dalabilirsiniz. Kendinizi nasıl rahat hissediyorsanız öyle olun.
Nefesinizi alırken de verirken de gülümseyin. Bedenini gevşeterek, olabildiğince gevşek bırakarak, parmağını bile kıpırdamayacak ya da buna ihtiyaç duymayacak kadar hafiflemeni ve kendini seyretmeni istiyorum. Çevrende hiçbir şey tesadüf olmadığı gibi çevrenin içinde kendini bulma halin, yani sen de tesadüf değilsin. Acaba Yaradan beni yaratarak neleri kastediyor olabilir? Bunu düşünürken yaratılmışların içerisinde en özel varlık olduğunu bir kez daha hatırlayarak onun sonsuz lütfüne, bilgeliğine ve sana akmasına izin veriyorsun. Artık gözlerini kapatıp nefesini burnundan alıp vermeye devam et. Kafanda bin bir senaryo var. Hayatın nasıl olması gerektiği ile ilgili ve hep de şaşırtıyor. Çünkü olanlarla olmasını istediğin nadiren buluşuyor. Belki de yeni bakışınla bakma zamanı geldi. Yaşamın getirdiği bazı değil, bütün durumlar için olması gerektiği gibi değil de sadece olduğu gibi kabul ediyorsun. En büyük nimet ve güzellik, farkındalık. Ve bir şeyi fark ettiğinde sana başka bir şey, sonra tekrar yeni bir şeyi anlıyorsun ki hayat şöyle ya da böyle etiketleyebileceğin bir şey değil. Her şey değişiyor. Sen de değişiyorsun. Bu değişim içindeki farkındalıklarınla belki yaşam kaliteni artıracak seçimlerinle şimdi daha verimli yapabiliyorsun. Hadi nefesini izlemeye devam et. Burundan aldığın nefesi birkaç saniye tut, sonra 8 saniyede ver. Akıştayım. Rollerimin bilincinde, deneyimlerimin farkında olanı olduğu gibi kabul eden, kendimi anlama ve bu oyunu daha eğlenceli oynayabilme akışındayım. Doğada her şey muhteşem, muazzam. Şimdi tekrar görebiliyorum. Tüm hücrelerim bu ışıkla doluyor.
İçimdeki ışığı parlatıyor. Nefesimi sakinleştiriyor. Şükür içerisindeyim. Tevekkül ve teslimiyet içindeyim. Sonsuz olan bir varlık, sonu olan hiçbir şeyden korkmaz. Aslı budur bilirim. İşte sevgiyle bakıyorum. Kalbimle okuyorum. Şimdi dokunduğum, hissettiğim, söylediğim her şey bana beni hatırlatıyor. Hem küçücük bir kabın içerisinde hem o kadar da evrenle bağlantıda olduğumu görüyorum. Bana sevgi, sevgi akıyor. İçimden dışarıya ve dışımdan içime. Birileri öyle demiş. Benim şöyle olmamı istemiş. Şunu yapmalıymışım. Bunu böyle yapmalıymışım gibi bir şeyden ayrıştırarak kendimi sadece olduğu gibi seviyorum. Birilerini istediği ya da olması gerektiği gibi değil, öyle bir ritim içerisindeyim ki bedeniniz hafifliyor ve hafifçe sallanabilir de bu arada. Keyif aldığınız bir ritimle zihnim, ruhum aynı melodiyi mırıldanıyor. Aynı orkestranın içerisinde farklı enstrümanlarla aynı melodiyi çalıyor. Kendimi bilmeyi bu kadar iyi ve yakın hissetmemiştim. Ne kadar da keyifli, ne oyunlara gelmişim. Korkuların arasında gizlenmiş sevgim şimdi oyuna dahil oluyor. Ben sevgiden geldim, sevgiye dönüyorum. Sana güveniyor, sana inanıyor, sana saygı duyuyor, seni olduğun gibi kabul ediyor. Seni olduğun gibi sevgiyle, saygıyla özgür bırakıyorum. Sağlığını ve varlığını, iyi ki varsın. Burada herkes kendi ismini tekrar etsin ve bunu gülümseyerek yapsın. İyi ki varsın. Seni seviyorum. İyi ki varsın. Seni anlıyorum. İyi ki varsın. Ne olduğunu ve ne olmadığını şimdi ayrıştırabiliyorum.
Yarın dingin, dinlenmiş, sağlıklı, enerjik uyanabiliyorum. Özgür, özgüvenli ve her zamankinden daha yüksek bir yerden kendine bakacaksın. Çünkü artık ne olmadığını biliyorsun. Bu yolculukta varlığını, varoluşunu, buradaki temasımızın bana kattığın bu güzellikler için teşekkür ederim. İyi ki varsın. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Şimdi dinlenebilirsin ve iyi uykular, iyi geceler.
Yarın saat 21'de görüşmek üzere. İyi geceler arkadaşlar.